Devam ediyoruz ve bir başka konuya geçeceğiz. Mesudiye peynirinden bahsedeceğiz. Mesudiye peyniri Ordu yöresine has bir peynir türü sayın seyirciler. Topraktan yapılan küplerin içinde altı ay mağarada bekletilen peynir saklama yöntemi sayesinde farklı bir lezzete kavuşuyor. Ekim'de mağaraya konan peynir Mart ayında tüketime hazır hale geliyor.
Mesudiye peyniri Ordu yöresine has bir peynir türü. Yapımı diğer peynirlerle aynı ancak benzerlerinden ayıran başka bir özelliği var. O da mağarada altı ay bekledikten sonra sofralara gelmesi.
Mesudiye'de üretilen gilik peyniri Karlı Maden Dağı'nın tam on beş metre altında toprak kaplarda saklanılıyor.
Mesudiye ilçesinde gilik peyniri olarak da bilinen peynir, saklama yöntemi sayesinde asit ve yağından ayrılarak farklı bir lezzete kavuşuyor. Ekim ayında toprak küplerde mağaraya konulan peynir, yaklaşık bir ay sonra gün yüzüne çıkartılarak tüketime hazır hale getirilecek.
Yaylada üretilen e, e, sütümüzü e, alarak, işleyerek e, gilik peynirine dönüştürdük. Gilik peynirimizi de e, toprak küplere yerleştirerek, e, ma- mağaralara getirerek mağarada lezzet üstüne lezzet katmanın projelendirmesini gerçekleştirdik. Bugün de e, gördüğünüz gibi küplerimizi mağarada e, saklıyoruz. E, Mart ayı itibariyle de itibariyle de e, kullanıma sunmuş olacağız.
Mesudiye Belediyesi'nce peyniri ilçeye gelir getiren ticari bir ürüne dönüştürmek için çalışma başlatıldı.